Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2023'te sözleşme imzalayacağız. İlk başta şuradan hemen 100 tane eFootball paramızı alalım gelenler kutusundan. 50 tane buradan geliyor. Sonra da 220 tane olacak. Evet, bu benim ilk PlayStation 5 videom. Özel oyuncu listesine giriyorum. FC Barcelona'yı da yapabilirim aslında. İki tane oyuncu. Ama bu çok riskli. Burada çok fazla oyuncu var. Sadece Ronaldinho, Lewandowski, Andre Iniesta, De Jong, Belletti, hatta şurası maksimum burası. En kötü David Silva. O yüzden burası çok riskli. Onun dışında bu kadar çok kötü oyuncu var. Benim işime yaramayan daha doğrusu. O yüzden ben Worldwide John One'ı açacağım. Kalan iki oyuncu hakkım kalmış zaten alabileceğim. Ben de burada Alexander Grimaldo ve Antoine Griezmann var. Ben tabii ki de Messi. Çok güzel olur. Sonra kalecimiz iyi, stoper Thiaw'la Pinnock ikisi gelebilir. Majer gelebilir, orta sahamız. Simon gelebilir. Kaleci gelmesin, yeterli kadar iyi. Lautaro Martinez de olabilir. Ama çok gereğim var mı? Çok gereği yok. Geri gelelim ve takımıma, kadroma bakalım. Oyun planından. Şu anlık stoperler şart gibi duruyor. Stoperimlerim kötü olduğu için şu an üçlü stoper kesinlikle tavsiye etmem diyebilirim aslında. Orta sahamda fena değil ama stoperlerim çok kötü. Forvet attım gayet iyi şu an. Lewandowski, Antoine Griezmann ve Victor Osimhen var. Kalecim ve sol bekim iyi. Bize şu an orta saha ve stoper gerekiyor. Ama forvet şey olursa da tadından yenmez. Eğer Messi gelirse çok mutlu olurum. Neden? Çünkü adam Messi. Bu kadar basit. Neden ihtiyacı yok. Ama bir James Musiala da olabilir. Ya da stoper Pinnock, Thiaw, Şaka, Majer. Bunlar güzel. Sadece Simons, Shaker falan gelmesin. O zaman döndürüyorum.
Döndürdüm. 170 santimmiş bunun boyu, cidden çok kısa. Kısa olduğunu biliyorduk ama bu kadar değil. En uzun boylu bunlar arasından Şaka, Pinnock, Thiaw, tabii ki de kaleci olan. Thiaw en uzun boylu stoper. Thiaw gelse güzel olur cidden. O zaman açıyorum. Hatta totemimizi de yapalım. Tıkla. Çık. Hemen yana. İptal et. Geri. Tümünü gör. Burada hemen Messi'ye tıklıyoruz yine. Geri. Geri. Hemen böyle hiç sıfır bakarak tahmin ederim. Hadi lig var. Şampiyon İtalyan. 4 yıldız. Kim gelebilir? Büyük ihtimal o şeylerden Thiaw, aynen. Uzun boylu olan. Güzel, stoper ihtiyacımı karşıladı. Ve son hakkım. Evet. Bastım. Oo. Bir Ankara Messi alırız. Bir Ankara Messi. Lig Uber, hadi. Lig hadi. Eredivisie. Oo, 4 yıldız. Kim bu ya? Hiç anlayamadım bu sefer. Kaleci mi? Kaleci keşke gelmeseydi. Kaleci üzdü işte. Kaleci üzdü bizi. Kaleci yerine başka biri gelseydi çok güzel olacaktı ama son kez bir şurayı yapalım. Hemen kadro dışı yedeklerden Thiaw. Şurada Savic varmış. Savic oynasın. Azpilicueta yerine. Onu şöyle biraz stopere doğru çeksek. Ortalayalım şöyle. Takımımız biraz daha yükseldi. Yedeklerimizi bir düzenleyelim. Yedeklerimizde kimse yok şu an. Choupo-Moting. Arda Güler tabii ki sevdiğimiz Türk bir oyuncu. Daha başarılı olacaktır eminim. Pizarro. Azpilicueta'yı kullanırız.
Kolo Muani, Carlos Soler. Hangisi? Ya Kolo Muani ya Carlos Soler. Şöyle bir de bakalım. Kolo Muani bir kere bence koymamamız gerekiyor. Bir orta saha iyi olacak. Hatta şurada Axel Witsel ama göbeği tutuyor. Neyse, değişiklik yapmayalım. Carlos Soler. Bir de sol taraf için zorda kaldığımız maçlarda. Ferran Torres. Şu an 2385 oldu. Sözleşmelere girelim. Standart oyuncumuz varmış bir tane. Onu da çıkartalım. Kaleci biletiymiş ama o da yani. Kaleci gerek yok dedikçe kaleci çıkıyor. Açalım. Tahmin etmeye çalışırız. Bakalım. Lig İspanyol. Kim gelebilir? Evet, burada durdurun ve düşünün. Oblak. Biz zaten her yerimiz Atletico Madrid oldu bizim takımda. Kaçlıymış Oblak burada? 84'lü. Çok işime yaradığını söyleyemem. Şimdi mesela kalecimizi geliştirebiliriz artık. Standart oyuncu listesine de bir göz geçeyim. Buradan Messi'ye paramız yetiyor mu? Yetiyor. Şuradan bir Kevin De Bruyne alırız. Ama onu bir dahaki videoda yaparız. Bu videoda yeterince karakter açılımı yaptık. Mbappe çok pahalıymış ya. Ben şaşırdım. İstediğiniz, açmamı istediğiniz bir kart varsa da hemen açarım. Yazın yorumlara. Oyun planım. Buradan çıkalım bir daha. Takımım. Oyuncularım. Şimdi bu mu, bu mu, bu mu yoksa Edgar Badia mı? Sherpin. Bir şöyle bir göz gezdireyim. Boyu 1.82. Aa. 2 metre boyu var. Yeni kalecimiz o zaman bu arkadaş. Evet, o zaman ekranda böyle gözükecekmiş.
Takımımız aynen bu şekilde. Şunda 10 tane Azpilicueta'nın varmış. Onu da yaparım. Oyuncu ilerlemesi. Oyuncu istatistikleri. Hepsini bas bas. Şut çekmeye çok basmayalım ya. Top sürmeye biraz basın. Kıvraklık. Alt vücut gücü önemli. Hava gücü önemli yine. Savunmaya geri kalanında. Şuradan bir şey fazla mı verdik ya? Top sürme, alt vücut gücü 2, 2, 2. Bir türlü 80 çıkmadı ya. Bu kadar yeter. Evet, puanları kullanıyorum. Artık 79'luk bir Azpilicueta'mız var. Depo aldım biraz varmış, ona da basalım. Beceri antrenmanı şu an buna basmak istemiyorum. Şut çekmesi, bitiriciliği biraz düşük. Biraz yükseltelim. Pas versin. Kıvraklık ve top sürme. 82 oluyor bu da. Puanları burada da kullanalım. Bu arkadaş da daha iyi artık. Axel Witsel bir zamanların efsane çocuğu. Şimdilerde 33 yaşında. Oyuncu ilerlemesi. Buradan şut çeksin. Yok, şut çekmesin. Bu doz. Biraz bunları yükseltelim. Alt vücut gücünü biraz abartın. Hava gücü de önemli. Top sürmeyle kıvraklığı birazcık düşürelim aynen. Savunmaya şöyle 4 tane bastık. 82'li oldu. Bence gayet iyi. Geri puanları kullanalım. Artık çok daha iyi bir Axel Witsel'imiz var. Ferran Torres'i kullanabiliriz. Victor Osimhen'i kullanabiliriz. Bunlara kullanabiliriz ama hiç kullanmıyorum. Tabii ki de ben Bruno Fernandes. Ronaldo'ya yaptığı yanlışlar olsa bile kullanacağız. Pas versin, şut çeksin, top sürsün, kıvrak olsun. Bir tane bunları bir daha ekliyorum. Bunu biraz fazla ekleyelim. 86'lı bir Bruno Fernandes'imiz oldu.
Kadromuzun son halini göstereyim. Evet, kadromuzun son hali bu. 2402 kolektif güce kadar çıktık. Evet, videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da bana abone olmayı unutmayın. Bana ne kadar çok abone olursanız ben o kadar fazla video yükleyeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.